TurritopsisDohrnii, kendini sürekli gençleştirebilen ve yaşlanma sürecini tersine çevirebilen tek ölümsüz canlı türü. Bu küçük denizanası, Akdeniz ve Japonya sularından ılıman ve tropik bölgelere yayılarak dünya çapında bulunuyor. Onu biyolojik olarak ölümsüz kılan ise eşsiz yeteneği. Yetişkin medusa formundan olgunlaşmamış polip evresine geri dönebilmesi. Bu süreç sonsuza kadar tekrarlanabilir. Adeta zamanı geri alarak yaşlanmayı reddeder. Bilim insanları bu mucizevi canlının DNA onarım ve korunmasından sorumlu genlerinin diğer deniz analarına göre 2 kat daha fazla olduğunu belirtiyor. Elbette avcılar veya hastalıklar yüzünden ölebilir ancak doğal yaşlanma süreci onu durduramaz. Bu inanılmaz denizanası, yaşlanma algımıza meydan okurken biyolojinin sırlarını keşfetmemiz için bize ilham veriyor. Peki, sizce de bu canlı inanılmaz değil mi? Daha fazla şaşırtıcı bilgi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.